Türkiye bu meseleyi çözmesi lazım. Bu mesele çözülmeden büyük devlet olamayız dedim. Daima önünüzün, ayağınızın altında bir büyük taş sizi götürmez bir tarafa. Yani söylemek istediğim şu, birçok taraftan da şu veya bu şekilde gagalanırsınız. Onun için diyorum ki bu mesele çözülecektir. Çözülmeye mahkumdur. Türkiye'nin büyümesini, ilerlemesini, gelişmesini düşünen herkes bu çözüme de yardımcı olmalıdır. Yani bu çözüm artık eski vatan millet Sakarya hikayeleri olamaz burada. Burada mantıklı, geçerli ve değişen dünya şartları içerisinde çözümümüzü oturtmam lazım. Oturtmamız lazım. Ama dediğim gibi şu da yanlış. Kürt milleti, Türk milleti diye bir ayrıma katiyen gidemeyiz. Biz hepsine netice itibariyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı diyoruz. Bu mesele çözülür. Benim hep söyledim. Yani çözülmesi o kadar zor değil. Sabırlı olursak zaten Türkiye o kadar güzel entegre oluyor ki mani olmak mümkün değil entegre olmaya. Bakınız dedim, Irak entegre olamıyor. Türkiye böyle değil. Türkiye'de aynı mezhepteniz. Büyük ekseriyetimizde. Bunun için bir problem değil evlenmek. İki, hareket halinde göç hareketi son 15-20 senede epey hızlandı. Bu insanların şu anda %60'ı 65'i batıda, Ankara'nın batısında oturuyor. O vakit biz zaten meseleyi çözeriz. Yani bir 10 sene daha giderse bu mesele kendiliğinden çözülür. Ben bunu görüyorum. Şimdi tabii bu arada önemli olan bu gibi kanlı hadiseleri önlemektir. Türkiye'de genel olarak valiler seçimle gelirse tabii ki hangi bölgede hangi halk oturuyorsa o halk seçer. Yani bugün şimdi şunu oturalım konuşalım. Biz o bölgeye belediye reisini dışarıdan mı tayin ediyoruz? Belediye meclis üyelerini dışarıdan mı tayin ediyoruz? İl genel meclis üyelerini dışarıdan mı tayin ediyoruz? Oradaki insanlar seçiyorlar. Yarın eğer valiler de seçimle gelirse olur mu olmaz mı onu bilmem. Bazıları bunun karşısındadır. Ama oturup düşünmek lazım. Seçimle gelirlerse o takdirde hangi bölgeden seçiliyorsa oradaki insanlar seçer. Türk dediğiniz kimdir? Düşünün o parça. Orta Asya'dan geldik diyoruz değil mi? Peki neyiz biz Orta Asya'da? Şimdi bakıyorum orada Türk olarak bir grup yok. Orada Azeri var. Yani şu yakınımızdaki Azeri. Ondan sonra Türkmen var. Ondan sonra Özbek var. Kazak var, Kırgız var. Nerede Türk?
Göç edenler de isim itibariyle aslında Özbek ve Türkmen boyları büyük kısmı, Kazak da var ama Kırgız da var ama ağırlık Özbekle Türkmen boylarından geliyor. Ve biz bunlara Oğuz boyları diyoruz aslında. Aslı da odur. Oğuz boylarıdır. İçinde Türk kelimesi hatta bir tarihçinin yazdığına göre o mıntıkada oturan insanlara yabancı kavimlerin taktığı isimdir der. Bir Amerikalı tarihçi de bunu söyler. Şimdi bugün hatta dikkat ederseniz Avşar derler, Türkmen derler. Bunlar orijinal isimleri. Osmanlı'nın Kayı aşireti de öyle. Bir Oğuz boyudur. Şimdi biz bunun hepsine birden şey olarak netice itibariyle Osmanlı şeyi içerisinde yaşayan veya Türkiye Cumhuriyeti içerisinde yaşayan herkese Türk demişiz. Yoksa aslında Türk dediğiniz zaman da orada spesifiye etmek lazım. Türkmen mi, <laughs> şey mi, Özbek mi, değil mi? Bugün öyle ayrılmış öbür tarafta. Parlamenter sistemden biz başkanlık sistemine geçersek bu parlamentonun kalkması değil, parlamentonun denetleme görevini, asli görevini yapması demektir. Bizim gibi ülkelerde biraz da tabiatı icabı, milli yapısı çok çeşitli kökenlerden gelen bir ülkede parlamenter sistemde bir takım tıkanıklıklar, bir takım zorluklar var. Gruplaşmaların çok fazla olacağı muhtemel. Hatta şehirlere dayalı veya bölgelere dayalı insanlar dahi olabilir. Şimdi ben bir şu mahsuru da gördüm. Parlamenter sistem esas itibariyle fonksiyonunda denetlemek vardır. Yani icranın denetlenmesi vardır. İcrayı iyi yapabilmek lazım. İcranın da iyi olması, icranın da iyi denetlenmesi lazım. Ama bugünkü parlamenter sistem bu denetlemeyi yapamaz. Neden? Çünkü koalisyon olarak dahi olsa parlamentoya hakim oluyor parti grubu. Ancak azınlık olursa olur. Azınlık hükümeti olursa olur. O da mümkün değil genelde. Bu vaziyette herhangi bir hükümetin aleyhinde bir denetleme konusu o parlamentodan geçmez. Nitekim bizim zamanımızda böyle oldu. Biz hem parlamentoya hakimdik hem icraya hakimdik. Bu sistemin önemli mahsurlarından biri budur. Parlamentonun, yani yasama yapan, denetleme yapan parlamentonun icradan tamamıyla ayrılması lazım. Bu nasıl olacak? Başkanlık sistemi olmadığı zaman hükümet şöyle oluyor. Hükümet parlamento içinden teşekkül ediyor. Yani üyelerden siz bakanları seçiyorsunuz. Bakanın hep iki vasfı var. Ya devlet adamı vasfıdır veya siyasi vasfı var.
Benim tecrübem şunu gösterdi. Parlamenter sistemde siyasi vasıf her zaman ağır basar. Devlet adamı vasfı hep geride kalır. Çünkü onun seçilme endişesi vardır. Halbuki başkanlık sistemine gittiğiniz zaman devlet adamı vasfı daha ağır basar. Çünkü seçilme endişesi yoktur. O Cumhurbaşkanı ile gelir ve onunla gider. Böyle kabul etmesi lazım. Bu olduğu zaman devlet adamı vasfı ağır basar. Şeye gelince bir nevi çeken balanstır. Bizim millet mefhumumuz bize öğretilen gibi çocukluk yıllarımızda belki sizlere de hala öğretildiği gibi değil. Yani ırkı, dini, dili bir olan insanlar millet meydana getirir gibi bir tabirle öğretilmiştir. Ben o kanaatte değilim. Bunlar farklı olabilir icabında. Ama netice itibariyle aynı gayesi, yani bir nevi birbirine, yani o memleketin, o milletin bir spor müsabakasını düşünün. Orada heyecan durabiliyor musun? Duyabiliyor musunuz? O milletin bir ferdi olarak. İşte o siz o milletin şeyisiniz, mensubusunuz. Veyahut da bir ilim adamının bir Nobel mükafatı kazanması halinde aynı heyecanı duyabiliyor musunuz diğerleriyle beraber? Siz de o millete mensupsunuz. Bu bir vatandaşlıktır ve o toprağı sevmektir, insanları sevmektir ve diğer bütün vatandaşları da kendisi gibi kabul etmektir. Böyle bir anlayışımız varsa, hoşgörü anlayışımız da varsa biz bir millet oluruz. Yani bu daha modern bir millet tarifi olarak ben bunu alıyorum.